Didn't even get to cross.
Merhaba araba dostları, bugünkü arabamız Doktorun Arabası. Doktorun Arabası aslında Opel'in ürettiği üçüncü araç. Doktorun Arabası denmesinin nedeni zamanında birçok doktorun kasabalara uzak köylere daha hızlı ulaşmak için bu aracı alması. İki kişilik olan bu araç zamanında üç bin dokuz yüz elli mark gibi düşük bir fiyat ile piyasaya sürülmüş. Asıl başarısının nedeni de bu fiyatı olduğu söyleyebiliriz. Basit mekaniği ve kolay kullanımı dönemin araçlarına göre başarılı olmasındaki faktörlerden bir diğeri. bin yirmi dokuz C C ve sekiz beygir gücünde su soğutmalı motora sahip, ayrıca radyatöründe yazan Opel yazısı ise son derece dikkat çekici. beş yüz yirmi beş kilogram ağırlığında ve maksimum hızı altmış kilometre. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, esen kalın.